Selamlar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eksi 39 hesabımızı göstereceğim size arkadaşlar. Artık bu hesaptayız. Eksi 39 hesap kasacağız. Şu an serverin daha ilk günü. Herkes işte kasılmaya falan çalışıyor. Daha ziyade hızlı level almayacağız. Zaten gördüğünüz gibi 5 seviye bir tane direkt geldi. Şunu da alacağım. Çünkü altına ihtiyacımız var abi. Altın direkt geldi. Alırım. Seviye kasmayacağım için İmparatorluk seferine ihtiyacım yok. Ama bir tane alsam mı? Bence hiç gerek yok. Yenileyelim. Altınlar iyi. Altınları alırım. Bana bir tane 7 seviye, 6 seviye. Fena değil. Altınların hepsini alacağım. Çünkü altına cidden ihtiyacım var. Bir tane sefer alsam mı? Neyse, alsam mı? Alayım ya. Neyse. Yok. Pek bir şey vermedi. En azından bir tane 6 seviye taş aldık. Şimdi nasıl bir ödeme yapacağımızı göstereceğiz PlaySell'in sayesinde. PlaySell sayesinde 10.000 elmas yükleyeceğiz arkadaşlar. 10.000 elması oyunun üzerinden daha ucuza çekeceğiz arkadaşlar. Oyun üzerinden 4500 lira, buradan 3300 liraya kadar düşüyor arkadaşlar indirimimizle birlikte. Wartune Ultra yazarak direkt geliyorsunuz abi. İstediğiniz elmas sayısı buradan artık star yıldız parası olarak alabiliyorsunuz. Misal veriyorum. Buradan 1000 yıldız parası alırsanız oyun üzerinden 10.000 elmas alabiliyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi 3675 TL yazıyor. Oyun üzerine geldiğimiz zaman oyun üzerinde ise 4500 lira yazdığını zaten görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim yapacağımız şey buradan 1000 yıldız parası almak. Şimdi sepete ekledik. Hemen sepete gidelim. Zaten size göstereceğim. Ve bizim özel kodumuzu kullanarak %10 indirimde alabilirsiniz arkadaşlar. Mariyan 10 koduyla da %10 indirim almayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indirim gelecek. 3307 TL'ye düştü. Gördüğünüz gibi şurada da 692 lira indirimi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Siparişi tamamla diyoruz. Sözleşmeyi kabul ediyoruz ve en fazla 1-2 dakika içerisinde hızlı hızlı zaten geliyor. Şimdi biz bunları nasıl harcayabiliriz onu göstereceğim size hemen. Bu olurken kısa kısa hemen şuraya göstermek istiyorum. Yeni etkinliklerde ne yapacağımızı göstermek istiyorum sizlere. Bu arada PlaySell'e teşekkür ediyorum bize destek oldukları için. Şöyle nerede? Şu. Şimdi buradan neler alacaklarımı göstereceğim. Ne almam gerektiğini göstereceğim. Yüksek seviye kasmadığım için ve peri almayacağım için şu ikisini almayı planlıyorum. Bir de alabildiğim kadar hepsini alacağım bu arada. Şunları alıp binek açacağım. Ve bu sayede servenin ilk günlerinde binek anlamında bayağı bir sağlam olacağız arkadaşlar. Zaten şurada hafif hafif şunu belki şu zırhını, yayını, belki bunu bile alırım abi. Çünkü eksi 39 yani yapacak bir şey yok. Fashion setini fulleriz. Bu kalır üstümüzde. Şöyle siparişlerime tıkladığımızda hemen geliyor zaten.
Evet, gördüğünüz gibi gelmiş 1000 yıldız parası. Şöyle kopyalıyoruz. Şimdi bunu nasıl harcayacağız? Normal kod gibi abi. Normal bir kod gibi düşünün. Koda giriyorsunuz. CTRL V yaptım ve tıkladığım zaman bana 1000 tane yıldız parası veriyor. Bu yıldız parası yani daha çok sizin paranız zaten. Şöyle tıklıyorsunuz. Misal veriyorum. Şunu mu alacağım? Bak 1000 yıldız parası diyor. 1000 yıldız parasını alıyorsun. Tak, bitti. 7 VIP olduk. Neredeyse 8 VIP olacağız. Bu arada neredeyse 8 VIP'iz zaten. Aynen ucuna kadar getirmişiz. Böyle bir tıklayalım. 10.000 elması aldık. Şimdi bu 10.000 elmasla neler yapacağız? Bir ona bakacağız arkadaşlar. Biraz server laglı, çok fazla insan giriyor şu an servere. Şunları alalım. Tamam. Bunları da aldık. Ödeme yapıldı. 10.000 elmas geldi. Bağlımız da geldi. Gördüğünüz gibi bağlı da geliyor. Hem ödeme olarak da sayılıyor. Çünkü Playsell'e laf atanlar genelde hep bağlı gelmiyor diye laf atıyorlardı. O da çözülmüş oldu yani. Playsell'e tebrik ediyoruz bu şey için. Neyse. Şöyle bir 400 tane alabilir miyim? 400 tane 8000 yapıyor. O zaman 425 tane almam lazım. Çünkü 1500 elmasla evlilik yapacağız. 425. Evet. Bastım. 700 tane geldi. Hiç yazdı mı? Bir iki defa yazmış. 7 ip olduk. Gayet güzel. Şöyle girelim. Takasa girelim. Yok, takas şuradaydı. Heh, şurada. Şimdi takastan önce abi, her şeyden önce şunları fullliyoruz. Abi bu çok gelir diye düşünüyorum. 300, 153, 300 tane buraya gidecek bence. Aynen 300 tane falan. Belki de 400. 300 tane gidiyor. Tamam, açtık. Kaldı 400. Şimdi şunu serice bir almak istiyorum arkadaşlar. Şunu da aldım. 190 tane kaldı. Şuradan alabildiğim kadar da altın alacağım. 100 tane, 110 kaldı. Yavaş yavaş bunları da alacağız. Hatta kaskı da alacağım abi. Önemli değil. Alalım. Şimdi zurnanın zurt dediği yere geldik. Bir tane açtım. Kırklık. Yes. Bu da onluk. Neyse, bir tane kırklık ama keşke uçan bir tane verseydi. Çok iyi olurdu. Şöyle şunları birleştirmek istiyorum. Ya bana güzel bir şey verirse 20'lik verdi. Lan bari sen ver. Hadi be. Bak bu verdi ya, şaka gibi ya. Şey vermedi, o verdi. Neyse. En azından binek anlamında bir tık rahatladık. Bir tane kırklık vermesi güzel oldu. Keşke bir tane de kırklığın yanında bir 20'lik de verseydin. Şuna binelim.
Yükselme hedefi Fashion'da bayağı güzel. Geliştik biraz. Şuraya tıklayalım. Takip et kazan işte. Seviye çantasında 99 elmasa bunu da alalım. Şunu da alalım. Hesap şu an daha hiçbir şey kasılmadı. Birazdan uçuracağız zaten. Uçuş moduna geçecek hesap. Ve bir bakıyorum. Eksikleri var tabii ki. Şöyle bir şunu da basmak istiyorum. 18 milyon altınımız oldu. Şöyle bir yapacağım. İstediğim kaderi verdi. Bir saldırı da verirsen. Neyse. Saldırı şunu verdi. Şunu verdi. Defans. Defans da bunları verdi. Neyse toplu al diyelim. Sevmediklerimizi zaten atarız. Donat diyelim. Seni şuraya atalım. Donat diyelim. Seni de buraya koyalım. Bir de defans al. Şunu koy. Şunu da buraya koy. Şimdi birleştir. Birleştirelim. Seni 4 seviye yapalım. Birleştir. Seni de 4 seviye yapalım. Ha, toplu al diyelim. Toplu aldık. Seni de bir yükseltmemiz lazım. 4 seviye ol. Tamam, sen de 4 seviyesin. Tamamdır. Sen de bir 4 ol. Tamam, sen de 4 oldun. Bunları da bir bunu 5'e atmaya çalışalım. 5 oldu. Tamam. Tamam. Şu anlık kadar gayet okey bence. Aynen. 2 tane pasif, 2 tane şey gidiyor. Zaten kaderleri yükseltiriz yükseltebildiğimiz kadar. Şunları alalım. Bunları birleştirelim. Kolyeyle kaskımız eksikti. Zaten bunları yuvarlaya yuvarlaya yükselteceğiz. O yüzden pek de önemli değil. Şimdi bunları olabildiğince abi, bakın olabildiğince diyorum. Saldırı ile şeyden ilerleyeceğiz. Zaten bir tane daha var. Tamam. Güzel oldu. Şimdi zırhta bir tane 3 seviye vardı. Onu çıkar abi. Şunu tak. Şimdi bunları bir yerleştirelim. Buna şöyle yapayım. Şimdilik tabii ki. Değişecek bunlar çünkü. Ha, şöyle. Heh, şurada. Şu sen de gel. Şimdi bir tane defans 4 seviye yapsam nasıl olur? Bence çok güzel olursun. Şöyle. Ha, olmuyor. Tamam. Neyse onu birazdan hallederiz. Sorun değil. Şöyle bir tane de şunu atalım. Tamam. Şimdi bunları geliştirmemiz lazım. Bunları direkt 15'leyelim. Seni birleştirdim. Bir de seni de takalım. 14K oldun. Geliştirelim. Seri seri geliştirelim bunları.
Şunu taktım. Şunları taktım. Güçlenmedi, güçlenmedi. Neyse şunları hemen bir 15 yapalım da. Keşke bir tane uçan bineğimiz olsaydı iyi olurdu. Ha neyse zamanla yine basıp alırız her türlü. Daha başlangıçtayız, olur böyle hatalar. 2 seviye. Şundan 200 tane almam lazım. Beceri binasını yükselttiler mi? Evet yükseltmişler. Şöyle bir tur bastım. Onu da yükseltiriz birazdan. Ben şunu 6 yapalım. Kask gel buraya. Ha, kolyeymiş. 12 tane var. Bas bas. Neyse bu da 15 oldu. Yükseltelim seri seri. Abi şaka gibi ucunda duruyor. Böyle malzemeye girdik. Alabildiğimiz kadar alalım ya. 150 tane. Neyse artık. Maksat zaten şu anlık ufak tefek bir şeyler yapmak. Zaten birazdan telefona geçip yapabildiğimi yapacağım. Daha çok ekipmanlara yöneleceğiz zaten. Şans taşına girdik. Ve şöyle bastım, 10 tane yeter de artar zaten. Şöyle güçlendi güçlendi. Tamam. Bunları da alalım. 4100 olduk. Şuraya bir 2 milyon daha sallıyorum. 2 milyon daha salladım. Beceriye gelelim. Bir tur sana, bir tur da sana bastım. 15.300 olduk bile şimdiden. Geliştirecek başka bir şeyimiz var mı? Ona bakmak istiyorum. Yok. Atalım bunu. Zaten birazdan o da gelecek. Anlık başka bir şey yok gibi. Neyse video şimdilik böyle. Zaten en son halinde eklerim. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar bu da hesabın bir haftalık hali görüyorsunuz. Yani kastı geliştirebildiğimiz kadar hala geliştiriyoruz. Şu an serverdeki tabi her zaman olur bu. Aktiflik biraz düşmeye başladı. Şu anki son hali bu, biraz sihirli saldırısı bir tık fazla, farkındayım. Kaderleri böyle yaptım. Daha çok gelişim açısından. Hepsini geliştiriyorum aynı anda. 3 pasif, 3 tane de normal kader olarak devam ediyor. Hesabımız arkadaşlar şu anlık sıralamayı hemen göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi levelde zaten bayağı gerideyiz. Güçte 42.yiz. 39 level. Bu arada 39 en güçlü de biziz şu an. Lonca zaten 3. Şeyde birinciyiz güçte.
Kişisel onurda şuradayım. Ama ben kasmadığım için arkadaşlar. Yoksa kassam yani şurayı çok rahat bir şekilde geçebilirim zaten. Benim üstümdeki adamı da görüyorsunuz nasıl bir şey olduğunu. Çekicilikte 15'teyiz. Canavar ruhunda 3.'yüm. Biraz boşuna bastım. O yüzden bir tık geriye gitti. Onlar düzeltebilir abi. Şöyle görüyorsunuz. Şu anki savaş gücümüz bu. Daha çok abi şöyle göstereyim. Şunları toplayıp binek açmaya yoğunlaşacağım. Binek açacağım. Binek açtığım kadar zaten gelişim de sağlayacağız. Artık bu hesabın haftada bir defa videosu gelecek. İşte biriktirip biriktirip basacağız. Her şeyi biriktirip basmaya çalışacağım. Bir haftalık gelişim adı altında videolar gelmeye devam edecektir abi. Merak etmeyin yani. Biraz arıtma yapıp videoyu bitireyim bence en iyisi. Şöyle tıklayalım. Yine bir tıklayalım. Bir dakika. Abi seninki biraz düşüktü. Yok. Yok. Biraz ok, yaya geleyim. Yay biraz düşüktü abi bence. Sizi kapatabilir miyiz ya? Biraz şu sihirli saldırıyı değiştirmek istiyorum zaten. Şöyle bir tıkladım. Defans geldi. Tamam, defansı alırım. Bloke saldırı. Sihirli defanslardan kurtulalım. Sihirli saldırı. Aa, bir dakika abi. Seni yenileyelim. Seni yeniledim. Zeka, güç. Daha iyi. Şöyle kapatmak istiyorum abi. HP'yi de değiştirelim hatta. Bir kere daha yeniledim. Saldırı abi <laughs> çok değişik oldu. Neyse, bunları sonra değiştiririm ben, düzeltirim ufak tefek. Neredeyse 17K'da bir saldırımız var. Savaş gücü saldırımız var. Gördüğünüz gibi. Neyse, like atıp abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.